Merhabalar, bugün size ballı baklavanın hikayesini anlatacağım. 16 yaşından beri çalışırken imalatlarda hep düşünürdüm. Baklavaya bal katsak nasıl olur diye böyle bir hayalim vardı. Sonunda bunu gerçekleştirdik çok şükür. Ballı baklavayı yaklaşık 1,5 sene yaptığımız Ar-Ge sonucunda çıkartabildik. Basit bir şey olacağını sanıyordum ama gerçekten bizi 1,5 sene zorladı. Çünkü sadece bal katarsak bu iş olur diye düşünüyordum. Fakat bal, tereyağı, fıstık bir araya geldiğinde farklı bir tat ortaya çıkıyor. Denemeler sonucu bunu gördük. Sonunda uzun uğraşlar sonucu uygun balı bulduk ve güzel bir lezzet yakaladık. Bunun sonucunda ballı baklavanın patentini almak için müracaat ettik ve faydalı patentini de aldık ve tüketiciyle buluşturduk. Dolayısıyla Türkiye'de bu patent sayesinde sadece kendi firmamız ballı baklavayı üretebiliyor. Patenti bizde olduğu için ve ortaya harika bir lezzet çıktı. %100 bal, hiçbir şekilde şeker içermiyor. Kullandığımız bal tamamen karakovan balı ve doğal bir bal. Şekeri tüketmek istemeyen tüketicilerimiz için alternatif bir ürün. Böyle bir harika lezzeti tatmak için sizleri işletmemize bekliyoruz. Afiyet olsun.